Merhaba arkadaşlar, ben Necdet Delioğlu. Mutfaktayız ama Necdet Delioğlu Mutfakta kanalı için mutfaktayız. Özel bir kazandibi tatlı yapacağız. Kazandibi tatlıyı YouTube üzerinde çok sayıda bulabilirsiniz. Değişik değişik stillerde yapıyorlar. Bizim yapacağımız stilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Zira bazıları un koyuyor, bazıları örneğin damla sakız koymuyor. Damla sakızsız kazandibi hiç de güzel olmuyor. Kazandibinin alt kısmını yakma olayını çoğu yerde yanlış yapıyorlar. Kazandibinin iyi bir kazandibi olabilmesi için kıvamı çok önemli. Kıvamdan sonra dibinin yanma olayı çok önemli. Komple muhallebiyi tepsinin üzerine döküyorlar ve ocakta yakmaya başlıyorlar. Bu sefer de kazandibinin alt kısmı harita gibi oluyor. Bir kısmı çok yanıyor, bir kısmı hiç yanmıyor. Bu da güzel bir görüntü oluşturmuyor. Bizim istediğimiz kazandibinin altının komple her tarafının aynı şekilde aynı seviyede yanmasıdır. Buna dediğim gibi dikkat ediyoruz. Bir alüminyum tepsi var. Özellikle alüminyum bir tepsi edinmeniz gerekiyor. Kullanacağımız malzemelerden bahsedelim. Hemen ocağa geçelim. Çorba kaşığından biraz büyük tereyağımız var. Bir paket damla sakızı. Bu damla sakızı da çok pahalı. Şöyle bir paketi 5 TL olmuş. Damla sakız işine mi girsek, ne yapsak acaba? Muhtemelen kilosu 500-600 liradır bunun. Damla sakız olmadan kazandibi hayatta yapmam. Ve yarım su bardağı pirinç unu, yarım su bardağı nişasta. Burada bazıları un kullanıyorlar. Hiç tavsiye etmiyorum. Un kullanmayınız. 3 su bardağı şeker 2 kilo süt için yeterli oluyor. Bunu siz damak tadınıza göre artırıp eksiltebilirsiniz. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Ocağımızı yaktık. Sütün bir kısmını tenceremize döküyoruz. Ben kazan dibinde kesinlikle su kullanmıyorum. 2 bardak kadar dibine eğiyoruz. Harcı için kullanacağız. Damla sakızlarını şimdiden atabilirsiniz. Sütümüz kaynayana kadar biz harcımızı yapalım. Yarım bardak pirinç unu, yarım bardak nişastamızı ayırdığımız süt ile çırpma teliyle iyice pütürsüz olana kadar çırpıyoruz. Pirinç unu nişastadan oluşan karışımımızı hazırladık. Sütümüz kaynamaya başladı. Kaynar kaynamaz hemen şekeri dökmemek lazım. Şöyle ortalama 1-2 dakika kaynatmakta fayda var. Karıştırarak taşırmadan, az önce ben taşırdım çünkü onun için taşırmadan diyorum. Şeker oranını şekeri döktükten sonra iyice karıştırıp erittikten sonra şöyle bir kaşıkla tadına bakarak şekerini dengeleyebilirsiniz. Bu aşamada tereyağını da katabilirsiniz. Yani şekeri attıktan sonra tereyağını da süte ekleyebilirsiniz. Kazandibi tatlısına başlarında dediğim gibi nişasta kıvamını tutturmak, daha sonra tepsinin dibini yakma olayı, bu ikisine dikkat ettiğiniz zaman harika kazandibi tatlıları sizler de yapabilirsiniz. Şeker ve tereyağını koyduktan sonra bir taşım kaynatıyoruz. Daha sonra nişasta ve pirinç unundan oluşan harcımızı yavaş yavaş, burada çok acele etmiyoruz. Hatta Ocağımızı kısık ayarına alabilirsiniz. Çırpma teliyle sütümüzü karıştırarak bir kısmını ayırın nişastanın, şöyle kalsın kapta. Kıvamını kontrol edin. İstediğiniz kıvamı bulduğunuz zaman bu nişastayı vermeyebilirsiniz. Karıştırma işini devamlı yapmakta fayda var. Çünkü sütlü tatlılarda dip tutma olayı her an olabilir. Kalan nişastayı da vereceğim. Nişastayla birlikte 2 dakika daha kaynatmanızı tavsiye ediyorum. Belli bir kaynama süreleri var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Yani nişastayı verdikten sonra da tatlımıza bir kaynama süresi vermekte fayda var. Kapatıyoruz ve kenara alıyoruz. Tepsimizi ocağımıza alıyoruz. Tepsimizin kuru olması gerekiyor. Şöyle normal şekerle tepsimizin altını dolduracak kadar şeker atıyoruz. Karamelize olması gerekiyor. Yani yanmaması gerekiyor. Şeker yandığı zaman sağlık açısından pek de istenilen bir durum değil. Biz burada şekeri karamelize edeceğiz. Pembeleştireceğiz yani. Kenarda duran muhallebimizi çırpma teliyle şöyle 2-3 dakikada bir çırpalım ki soğumadan kaynaklı sertleşme olmasın, pütürleşme olmasın. Kesinlikle miksere falan gerek duyulmuyor. Kahverengi bir renk aldığı zaman yeterli olacaktır. Kesinlikle yanmasını istemiyoruz. Yaptığımız muhallebiden bir miktar tepsimize alıyoruz. Fazla abartmıyoruz burada. Tepsinin alt kısmını dolduracak kadar muhallebimizi tepsimize alıyoruz. Daha sonra gerek duyulursa bir miktar daha muhallebi eklenebilir. Yakma işlemini kesinlikle sıralı yapmamız gerekiyor. Yani şöyle bir kenarından başlayacağız. Şuradan yakma işlemi sırasında şöyle kaşık kullanacağız. Ve kaşıkla devamlı bu kısmı şöyle tepsimize yedireceğiz ki eşit bir şekilde yansın tepsimizin alt kısmı. Köşeden yakmaya başlıyoruz. Bu şekilde sona kadar geleceğiz. Tepsinin alt kısmına bir tabaka oluşturuyoruz. Köşeden başlıyoruz ve bu şekilde sırasıyla ortadan en başa gelip yak işlemini bitiriyoruz. Yakma işlemi bittikten sonra görüşürüz. İyi bir kazandibi yapmak istiyorsunuzsa bu şekilde bir renk elde etmelisiniz. Nereden baksan 1 santime yakın dibinde bir yanma meydana geldi. Bu yanma da değil, kızarma meydana geldi diyebiliriz. Siz bunu muhallebiyle yaptığınız zaman kesinlikle yanacaktır. Bu renge ulaşmanız muhallebinin altında mümkün değil. Gerekirse bunu bir suyun içerisine de koyabilirsiniz. Soğuduğu zaman diğer muhallebiyi döktüğümüz zaman tatlımız daha rahat çıkacaktır tepsiden bu durumda. Buna da dikkat etmek lazım. Kadayıf gibi kızardığını görüyorsunuz. Muhallebimiz gördüğünüz gibi kesinlikle pütürlenme olmadı. Neden? Çünkü ara sıra karıştırdım ben bunu. Herhangi bir miksere falan vurmaya gerek yok. Yani kazan dibinizin alt kısmını tepsiyi yakarken Bunu kenarda bekletmiyoruz. Ara sıra çırpma teliyle bu şekilde yokluyoruz ki muhallebimiz sertleşmesin. Muhallebimizi döküyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, bereketli olsun. Sabaha kadar bekledikten sonra dolaba da atabilirsiniz. Sertleştikten sonra kesmesi daha güzel, daha rahat oluyor. Ve sabahki kesim ve porsiyonlama işine kadar hoşça kalın. Tatlımızı kestik. Keserken kameranın rec tuşuna basmamışız. Ondan dolayı kusura bakmayın. Kesme kısmını gösteremedik. Kazandibimizin yoğunluğu bu şekilde olmalı. Yani şöyle biraz yumuşak olmalı. Tatlının kıvamı tamamen böyle yumuşak olmalı. Mermer gibi olmamalı. Tatlının kalınlığı da çok kalın olmamalı. Üzerine koyacağınız malzeme, ben burada fındığı tavsiye ediyorum. Dövülmüş fındık. Bu tarz sütlü tatlılarda tatlıya bir lezzet katıyor. Badem, ceviz, Antep fıstığı, normal fıstık da koyabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Kanalımız yeni bir kanal olduğu için videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Her şeyden önemlisi sağlıklı günlerde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Afiyet olsun.